Bigumigu Haftanın trendlerine hoş geldiniz. Geçtiğimiz hafta sonu New York'ta Milk Gallery'de sıradışı bir sanat performansı gerçekleştirildi. Etkinlikte kuraya katılan ziyaretçiler duvardaki deliğe kollarını sokarak ünlü dövmeci Scott Campbell'ın kendilerine yaptığı sürpriz bir dövmeye sahip oldular. Starship Technologies market poşetlerini taşımak ve evlere teslim etmek için ilginç ve ufak bir robot geliştirdi. Telefondaki bir uygulamayla kilidi açılabilen ve iki büyük poşeti evinize getiren robota insanların ilk tepkisi olumlu. Önümüzdeki yıl deneme sürüşlerine başlayacak projenin arkasında Skype kurucuları da yer alıyor. Sanal gerçekliğe büyük bir yatırım yapan Facebook, 360 derece izlenebilen ve sanal gerçeklik videolarını paylaşmaya başlamıştı. Platform geçtiğimiz günlerde mobilde ve masa üstünde görüntülenebilen 360 derece içeriklere reklam videolarını da dahil etti. Rebecca Murray'nin sağ kolu doğuştan eksik. Fakat bu Murray'nin moda sektörüne girmesini ve model olarak bir podyum kariyeri inşa etmesini engellememiş. Modelin ilham verici öyküsünü Mashable belgeselleştirdi. Motorola mobil telefonlarını tanıtmak için başrolünde Ashton Kutcher'ın yer aldığı Phone Love adlı bir reklam serisi hazırladı. Reklam videosunda deneklere ellerinin konumları ayarlanacak bahanesi söyleniyor ve telefonları ortada dururken ellerini masadan kesinlikle kaldırmamaları isteniyor. Sonuçta odada yalnız kalan denekler sürekli çalan ve bildirim alan telefonlarına bakmadan pek de fazla duramıyorlar. Sanal gerçeklik gözlükleri dronlar gibi her hafta yeni bir versiyonunu gördüğümüz projelere dönüşmeye başladılar. Figment VR'da yeni tanıtılan bir telefon kılıfı. Evet, yanlış duymadığınız bir telefon kılıfı ama bir düğmeye bastığınızda telefonunuzu sanal gerçeklik içeriklerini 360 derece videoları izleyebilir bir hale dönüştüren bir telefon kılıfı. Basit ve ucuz olmasıyla çok dikkat çekecek gibi görünen Figment VR şu anda Kickstarter'da fon toplamaya çalışıyor. Bir sonraki Bigumigu Haftanın trendlerinde görüşmek üzere.